Mahsun Kırmızıgül'den dikkat çeken Afganistan yorumu. Sosyal medyaya damga vurdu. Sanatçı Mahsun Kırmızıgül, Afganistan'daki kafa kesen katiller, sömürgecilerin beslenmesi, yeryüzünün zebanileri bizim kardeşimiz olamaz diyerek Taliban'ın yönetimi ele geçirmesinden sonra İran'la Afganistan arasında savaş çıkarılacağını iddia etti. Ünlü şarkıcı ve yönetmen Mahsun Kırmızıgül, Afganistan'da yönetimi ele geçiren Taliban'la ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Kırmızıgül, Taliban'ın Afganistan'da yönetimi ele almasından bir sonraki hamlenin İran'la Afganistan arasında savaş doğurmak olduğunu iddia etti. Kırmızıgül, yeni senaryo yazılmış. Yok edemedikleri İran İslam Devleti'ne karşı Afganistan Sunni İslam Devleti tanınacak ve güçlendirilecek, silahlandırılacak. Sonrasındaysa B O P'un final sahnesinde bu iki ülke savaştırılacak. Bu kirli oyun mezhepçi ülkeleri de içine alıp paramparça edecek. Afganistan'daki kafa kesen katiller, sömürgecilerin beslenmesi, yeryüzünün zebanileri bizim kardeşimiz olamaz. Ülkesine karşı darbe yapan bu canilere, emperyalizmin maşası olan bu ırz düşmanlarına kardeşim diyenleri sakın unutmayın. Çünkü aynı oyunu bu ülkede oynayacaklar, dedi.